Sayın Başkan, seçimlere saatler kala bu seçim süreciniz nasıl geçti? Başarılı buluyor musunuz?
Evet, öncelikle 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve tekrardan sizinle bu seçim sürecinde çok karşılaştık. Bizlere bu zaman zaman bu imkanı verdiğinizden dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Seçim süreci tabii malumunuz deprem yaşadığımızdan dolayı aslında böyle biraz buruk geçti. Ama tabii o deprem sonrası yaşadığımız süreç bugüne geldik. Seçime artık saatler kala diyebileceğimiz bir zamandayız. Nasıl geçti, ne oldu, neler yaşadık elhamdülillah. Kazasız belasız diyebileceğimiz şekliyle bir vakte yaklaştık. Sonuca doğru ilerliyoruz. Rabbim inşallah tamamına erdirsin kazasız belasız bir şekilde. Öncelikle bunu temenni ediyoruz. Tabii yaşadığımız süreçte inişli çıkışlı süreçler oldu. Yani ittifaklar, koalisyonlar, katılımlar derken biz de Refah Partisi olarak Cumhur İttifakı'nı ilk önce katılmama kararı aldık. Sonra Genel Başkanımızın almış olduğu kararla birlikte Cumhur İttifakı'na katılarak elhamdülillah olmamız gereken yerde olduğumuzu düşünüyorum ve iyi de bir ilme kazandık. Gerek vatandaşlarımızın nazarında gerekse teşkilat mensubu arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir ilme yakaladık ve hareketlerimizi de bu çalışmalarımızı da bu şekilde yaptık. Ve iyi bir sonuç alabileceğimizi ilk önce Refah Partimizle alakalı biz Sultanbeyli'de ne yaptık diye aslında direkt sizin soracağınız soruları hemen ben cevaplıyorum. Meselemiz seçim olduğundan dolayı. Biz Sultanbeyli'de çok ciddi çalışmaların altına imza attık. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Beyefendinin yapmış olduğu burada bir miting vardı. İşte Mustafa Destici Genel Başkanımızın yapmış olduğu bir miting vardı. Genel başkanlar nazarında ilçemizde mitingler yapıldı. Biz miting şeklinde değil, Genel Başkanımızı Sultanbeyli ilçemize davet ettik. Burada aslında sadece esnaf ziyareti yapacaktık ama elhamdülillah halkımızın teveccühüyle beraber yaklaşık 4-5 bin kişinin katıldığı çok güzel bir mitinge imza attık. Bu manada Genel Başkanımızın da teşekkürünü aldık. Rabbim bu çalışmalarda bizlere eşlik eden milletvekili adaylarımızın ve Genel Başkanımızın ilçemize gelmiş olduğunda katılan tüm vatandaşlarımıza yine sizler aracınızla teşekkür ediyorum. Allah cümlesinden razı olsun inşallah.
Peki Adem Bey, seçimlere 2 gün kala Sayın Muharrem İnce adaylıktan çekildiğini duyurdu. Bu konuda sizin yorumlarınız ne?
Evet. Ya tabii siyasette yine hani hep söylenir saatler ve dakikalar çok önemli. Her an her şeyi yaşayabileceğimiz bir süreçteyiz. Yani ben inanıyorum ki bu 2 gün içerisinde de yani bugün cuma, cumartesi günde birçok şey yaşayabiliriz. Siyasette bunlar hep olağan şeyler.
Yani geçmişten bugüne yaşadığımız şeyler. Muharrem İnce Bey'in çekilmesi, adaylıktan çekilmesi aslında bu biraz genel mesele ama şöyle yorumlayabilirim ben. Herkes kendine yakışanı yapıyor diye özetleyelim. Çok teferruata girmiş olmayalım ki Genel Başkanımız dün TRT1'de bununla alakalı her şeyin yine rahmetli Erbakan hocamızın bir ifadesi var siyasetle alakalı. Siyasette hiçbir şey rastgele olmaz. Her şey yazılır, çizilir ve oynanır ifadesi vardı. Yani bunları bu şekilde yorumlayarak geçmek istiyorum. O biraz geneli ilgilendiriyor. Genel Başkanımız da bununla alakalı çok ciddi manada açıklamalarda bulundu zaten. Ama sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Yine Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan hocamızın bir sözüyle bunu ifade ederim ki biz inanıyoruz ki Allah bize yardım eder. Allah bize yardım ettiği takdirde ancak biz galip geliriz. Kimse bize galip gelemez. Karşı tarafta toplanan kişiler, partiler ve ideolojik yapıları, savundukları her şey ortada. Cumhur İttifakı'nın içerisinde de toplanan partilerimiz ve liderlerimizle birlikte savunduklarımız ortada. Biz inanıyoruz ki inananlar galip gelecektir.
Sayın Adem Bey, izleyicilerimize en son ne söylemek istersiniz?
Evet, tabii ki seçim yani burada söylenecek bu sürece kadar bize vermiş oldukları desteklerden dolayı, göstermiş oldukları ilgiden, alakadan dolayı partimize, Erbakan ismine, Hilal ve Başak ablemi olan Refah Partimize göstermiş oldukları alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Ben Sultanbeyli'de ciddi manada Refah Partimiz bir patlama yapacağını, genel manada ama özellikle ilçemiz Sultanbeyli'de ciddi manada bir patlama yapacağına, ciddi manada bir oy alacağına inanıyorum. Bundan dolayı da kendilerine, halkımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İnşallah 15 Mayıs günü hep beraber burada inananların kazanmış olduğu bir sonuçla birlikte bütün Cumhur İttifakı ilçe başkanlarımızla birlikte, yöneticilerimizle birlikte tüm halkımıza teşekkür edeceğiz. Kendilerine tekrardan Cumhur İttifakımıza ve Refah Partimize göstermiş oldukları alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.